Bu kasetlerden bir tanesi oldukça ilginç. Üzerinde görüyorsunuz bizim bayrağımızda yer alan ay yıldız var. Elbette ki bu ay yıldız görsel bir sembol ve binlerce yıl insanları etkilemiş. Antik dönemde çok fazla görmüyoruz. Side'de ama var. Yani bizim yabancı misafirlerimiz ay yıldızı Müslümanlığın, İslamiyet'in bir sembolü olarak görürler. Biz de onlara izah ederiz. Yavuz Sultan Selim halife olduktan sonra İslamiyet'i temsil ettiği için bütün dünyada bu ay yıldız gerçekten bir yerde e, Müslümanlığın da sembolü oldu. Ama esas olarak bu e, göksel bir semboldür ve Türklerin mitolojik olarak Malazgirt Savaşı'nda savaştan sonra galibiyet elde edilmiş ama birçok asker şehit olmuş e, ve o şehitlerin arasında biriken kan gölünde gökteki ay yıldız oraya e, yansımış ve bizim bayrağımıza da böyle gelmiş. Milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış bir örneğini Side'de görmek gerçekten de çok ilginç.